Şimdi Türk milliyetçiliği ve 3 Mayıs oldukça kıymetli. Türkiye'de yaşayanlar için onları kimlik bunalımından uzak tutacak, sığınılacak bir liman, bir şemsiye aslında Türk milliyetçiliği.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla Türkiye'de yaşayanlar için bir kimlik, hem üst kimlik hem de aidiyet hissini pekiştirici ve ne için yaşadıklarının sorusuna da anlam veren oldukça kıymetli bir vurgu ve olgu. Diaspora için, çünkü bizim Türk diasporası da dünyanın birçok yerinde, Türk milliyetçiliği ana vatanla bağlarını sağlayan ve kuşakları da birbirinden kopmamasını sağlayan ve yine kuşakların değişimine rağmen ana vatanla olan o aidiyet bağını koruyan bir tutkal görevi de görüyor aynı zamanda.
Asimilasyonu önlüyor.
Kesinlikle öyle. Diğer milletler için de bu meselenin İtalya ve Almanya örneğinde ve birçok başka örnekte olduğu gibi nasıl bir başkasını dışlamadan, bir başkasını ötekileştirmeden, bir başkasıyla ilgili olumsuz düşüncelere kapılmadan kendi Ziya Gökalp'in bahsettiği gibi kendi kültürüne bağlılık ve kültürüne sahiplik, hakimiyet ve ona aidiyet hissi özelinde nasıl kimliklendirilebileceği ve bina edebileceği üzerinde de inanılmaz başarılı bir örnek olarak karşımıza çıkıyor.